C R I Türkçe Günün Haberi. Çin'in en uzun süreli insanlı uzay misyonu başladı. Çin'in yürüttüğü uzay istasyonu projesi kapsamında iki taykonot taşıyan uzay mekiği Shenzhou on bir sabah saat yedi otuzda fırlatıldı. Uzun yürüyüş iki F taşıyıcı roketiyle yörüngeye gönderilen Shenzhou on bir, iki gün içinde uzay laboratuvarı Tiangong ikiye kenetlenecek. Taykonotlar Jing Haipeng ve Chen Dong uzayda bir ay kalacak. Bu, Çin'in en uzun süreli insanlı uzay misyonu olacak. Taykonotları laboratuvara geçirecek olan Shenzhou on bir daha sonra yeryüzüne geri dönecek. Uzaya gönderilecek isimler uzun bir seçim sürecinin ardından belirlendi. Seçilen taykonotlar daha sonra sıkı bir hazırlık programına sokuldu. Uzay mekiği de yoğun çalışmanın ardından göreve hazır hale getirildi. Taykonotlar misyon boyunca geniş yelpazede çeşitli bilimsel testler gerçekleştirecek. Bunlar arasında uzay yolculuğu boyunca sesüstü dalga testleri yapmak ve uzayda bitki yetiştirmek de var. Çin iki bin yirmi itibariyle uzayda kalıcı bir istasyon kurmayı hedefliyor.